iki bin yirmi altı Rolls-Royce Phantom, otomotiv dünyasında sessiz gücün, mutlak lüksün ve zamansız ihtişamın en üst noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bu otomobil sadece bir ulaşım aracı değil, adeta hareket eden bir sanat eseri, tekerlekler üzerinde ilerleyen bir saray gibi hissettiriyor. İlk bakışta Phantom'un heybetli duruşu insanı derinden etkiliyor. Uzun ve kusursuz gövde oranları, neredeyse heykel gibi işlenmiş hatları ve Rolls-Royce'a özgü o ağırbaşlı ama son derece karizmatik görünümüyle bu araç, daha çalıştırılmadan bile gücünü ve statüsünü hissettiriyor. iki bin yirmi altı versiyonu ile birlikte Phantom, hem klasik Rolls-Royce ruhunu koruyor, hem de modern teknolojinin sunduğu tüm imkanları zarif bir şekilde bünyesine katıyor. Dış tasarıma yaklaştığınızda, ilk olarak devasa ön ızgara dikkatinizi çekiyor. Rolls-Royce'un ikonik Pantheon ızgarası, bu nesilde daha da rafine edilmiş detaylara sahip. Krom yüzeyler adeta ayna gibi çevresini yansıtıyor ve her açıdan bakıldığında kusursuz bir işçilik sergiliyor. Izgaranın üzerinde gururla yükselen Spirit of Ecstasy heykelciği, Phantom'un kimliğini tamamlayan en önemli sembollerden biri olmaya devam ediyor. Bu figür, sadece bir logo değil, aynı zamanda markanın yüzyılı aşkın süredir temsil ettiği lüks, prestij ve zarafetin somut bir ifadesi. Far tasarımı da Phantom'un karakterini güçlü bir şekilde yansıtıyor. İnce ve uzun led farlar, modern teknolojiyi klasik bir estetikle birleştiriyor. Geceleri yolda süzülürken bu farların yaydığı yumuşak ama etkili ışık, hem sürücüye maksimum görüş sağlıyor, hem de karşıdan gelenlere bu aracın sıradan bir otomobil olmadığını net bir şekilde hissettiriyor. Farların içindeki detaylar, mücevher işçiliğini andıran bir hassasiyette tasarlanmış. Her bir çizgi ve ışık dağılımı, Rolls-Royce mühendislerinin ve tasarımcılarının ne kadar titiz çalıştığını gözler önüne seriyor. Yan profile geçtiğimizde Phantom'un uzun aks mesafesi ve akıcı hatları daha da belirginleşiyor. Bu otomobilin ölçüleri, yolda adeta bir yat gibi süzülmesini sağlıyor. Büyük jantlar, gövdeyle mükemmel bir uyum içinde ve lüks ile gücü aynı anda temsil ediyor. Kapı kolları, yüzeyle neredeyse tamamen bütünleşmiş durumda ve açıldığında bile sessizliğini koruyan mekanizmalarıyla dikkat çekiyor. Phantom'da her şey sessizlik üzerine inşa edilmiş gibi. Kapılar kapanırken çıkan o tok ama neredeyse duyulmaz ses, bu aracın ne kadar iyi izole edildiğinin ilk ipuçlarından biri. Arka tasarıma geçtiğimizde ise, Phantom'un asaleti bir kez daha kendini gösteriyor.
Dikey stop lambaları, klasik Rolls-Royce tasarım dilinin modern bir yorumu olarak karşımıza çıkıyor. Bagaj kapağı sade ama son derece şık bir görünüme sahip. Burada abartıdan uzak, zamansız bir tasarım anlayışı hakim. Phantom, dikkat çekmek için bağırmıyor, aksine sessizce varlığını hissettiriyor ve bu da onu gerçek lüksün tanımı haline getiriyor. Şimdi gelin bu ihtişamın kapılarını açalım ve iç mekana adım atalım. Rolls-Royce Phantom'un içi, kelimenin tam anlamıyla bir sanat galerisi gibi tasarlanmış. Kapıyı açtığınız anda sizi karşılayan ortam, dış dünyanın tüm karmaşasından tamamen izole edilmiş bir huzur alanı sunuyor. Kullanılan deri kalitesi, ahşap kaplamalar ve metal detaylar, otomotiv dünyasında eşi benzeri zor bulunan bir seviyede. Her parça el işçiliğiyle üretilmiş ve her dikiş, her yüzey kusursuzluk hedeflenerek işlenmiş. Ön konsola baktığınızda, minimalist ama son derece şık bir tasarım anlayışı görüyorsunuz. Gösterge paneli dijital olsa da, sunulan grafikler son derece sade ve göz yormayan bir yapıya sahip. Rolls-Royce burada teknolojiyle gösteriş yapmayı değil, teknolojiyi arka planda tutarak sürücü ve yolculara huzurlu bir deneyim sunmayı tercih ediyor. Orta konsolda yer alan multimedya ekranı, ihtiyacınız olan tüm bilgilere kolayca ulaşmanızı sağlıyor ancak asla dikkat dağıtıcı bir unsur haline gelmiyor. Direksiyonun arkasına geçtiğinizde Phantom'un asıl felsefesi daha net anlaşılıyor. Bu otomobil hız yapmak ya da sportif sürüş hissi sunmak için tasarlanmamış. Phantom'un amacı, sizi mümkün olan en konforlu ve sessiz şekilde varış noktanıza ulaştırmak. Direksiyon yumuşak, tepkiler akıcı ve her şey adeta sizi yormamak için ayarlanmış. Gaz pedalına dokunduğunuzda bile motorun gücü hissediliyor ancak bu güç asla agresif bir şekilde sunulmuyor. Her şey kontrollü, rafine ve son derece sakin. Arka koltuklara geçtiğimizde ise, Phantom'un neden genellikle şoförlü olarak tercih edildiğini çok daha iyi anlıyoruz. Arka bölüm, adeta bir first class uçak kabini gibi tasarlanmış. Geniş diz mesafesi, ayarlanabilir koltuklar ve masaj fonksiyonları, uzun yolculukları bile keyifli bir deneyime dönüştürüyor. Tavan döşemesinde yer alan yıldızlı gökyüzü efekti, Rolls-Royce'un en ikonik özelliklerinden biri olmaya devam ediyor. Bu detay, gece yolculuklarında iç mekana benzersiz bir ambiyans katıyor ve kendinizi adeta başka bir dünyadaymış gibi hissetmenizi sağlıyor. Ses yalıtımı konusu Phantom'da bambaşka bir seviyede.
Dışarıdan gelen sesler neredeyse tamamen yok edilmiş durumda. Lastik gürültüsü, rüzgar sesi ya da motor sesi iç mekana ulaşmıyor. Bu sessizlik, Phantom'un en büyük lükslerinden biri olarak öne çıkıyor. Ancak bu sessizlik, ruhsuz bir ortam anlamına gelmiyor. Aksine, iç mekanda kullanılan ses sistemi, müzik dinlemeyi adeta bir konser deneyimine dönüştürüyor. Hoparlörler, aracın içine özel olarak yerleştirilmiş ve ses, her noktaya eşit ve berrak bir şekilde dağıtılıyor. Motor tarafına geçtiğimizde ise, iki bin yirmi altı Rolls-Royce Phantom'un kaputunun altında yatan güçten bahsetmemek olmaz. V on iki motor, bu otomobilin kalbinde yer alıyor ve sessizce ama son derece kararlı bir şekilde çalışıyor. Bu motor, kağıt üzerindeki rakamlardan çok, sunduğu sürüş hissiyle etkiliyor. Hızlanma pürüzsüz, geçişler fark edilmez ve her şey adeta ipek gibi akıyor. Phantom, size hız yaptığınızı hissettirmeden çok yüksek hızlara çıkabiliyor ve bunu yaparken de iç mekandaki huzuru asla bozmuyor. Bu noktada videomuzu izleyen herkese küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bu tarz lüks otomobil incelemelerini, detaylı iç ve dış mekan analizlerini ve otomotiv dünyasındaki en özel modelleri kaçırmak istemiyorsanız, OtoBakış Auto Insight kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu sayede hem bize destek olursunuz, hem de yeni içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz.